Bilecik'te pet şişe kapaklarından robotlar yapan minikler, geri dönüşüm robotu üretiyorum, sizler de çevreyi koruyun diyerek de büyüklere mesaj verdi. Koronavirüs salgını nedeniyle tüm dünyadaki gibi Türkiye'de yaşanan olumsuz etkileri ortadan kaldırmak adına halk kütüphanelerinde eğitim, araştırma, sanat, bilim gibi toplumun ilgi duyduğu konularda ve boş zamanları değerlendirmek amacıyla Kütüphane Yaz Programı adı altında çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Bu kapsamda Bilecik Halk Kütüphanesi ve Bilecik Kent Konseyi İşbirliği'nde 5-7 yaş arası minik öğrencilere geri dönüşüm robotu üretiyorum ve çevreyi koruyorum etkinliği düzenlendi. Minikler geri dönüşüm için kullanılan pet şişe kapaklarından robotlar yaparak keyifli anlar geçirdiler. Renkli kapaklarla robot oluşturan minikler hem eğlenceli vakit geçirdi hem de kapaklar geri dönüşüme kazandırıldı. Etkinliğin amacının geri dönüşüme farkındalık oluşturmak olduğunu söyleyen eğitmen Serpil Yılmaz, bugün burada Bilecik Halk Kütüphanesi ve Bilecik Kent Konseyi İşbirliği ile yeni bir etkinlik yapmaya karar verdik. Bu etkinlikte geri dönüşüm robotu üreteceğiz. Geri dönüşüm robotu yapmamızın amacı çevreye katkı sağlamak, geri dönüşüme farkındalık oluşturmak. Hem çocuklar çevre bilincini almış oluyorlar hem de güzel vakit geçirmiş oluyorlar dedi. Öte yandan 8 yaşındaki Turay etkinlikte çok eğlendiğini belirterek, bunu biz geri dönüşüm için yaptık. Etkinlikte çok eğlendik. Uzun çubuklardan yaptık. Bir de su şişesi kapağından dedi.
Harika. Yapalım hemen. 4 tane olmuş. 5 tane daha yapacağım.
Bunu biz geri dönüşüm için yaptık. Etkinlikte çok eğlendik. Ondan yaptık.
Plastik kullanmamaya çalışıyorsunuz.
Bir de
Plastik kullanıyorsunuz, geri dönüşüme götüreceksiniz, değil mi?
su şişesi kapağından.
Geri dönüşüm
Bir de kesilmiş pipetlerden.
takacak mısın orada?
Böyle gözleri var.
Bizim burada yapacağımız etkinlik çevreye katkı sağlamak, geri dönüşüme bir farkındalık yaratmak ve çocuklara yazın güzel bir etkinlik sunmak. Alıyoruz. 3 tane de mavi kapak alıyorum. Renkliyi almıyorum. Bazılarının pembe var, çok fazla pembe. Onları da alabilir. 3 tane mavi kapak alıyorsunuz. Bak böyle geçirdik. Heh. Boncuk işi oldu. Şöyle dursun. Böyle dursun seninki. Tamam.
Ya olmadı ben.
No.
Ben sana kırmızı vereyim. Hayır. Evet. Evet.